Duyguların yok senin. Sadece kendini düşünen bencil bir yaratıksın. Beni 5 dakikalığına da olsa sevdin mi? Söyle bana, sevdin mi?
Seni ilk gördüğüm andan beri sevmeyi hiç bırakmadım. Bırakamadım. Bırakmadım.
Ya Ali, kafamı karıştırma lütfen. Replikleri doğru söyle.
Kızım bunların hepsi çok klişe ya.
Ali.
Tamam. <clears throat> Aşıksın bana. Ey sen de bunu biliyorsun. <laughs> Ne bu ya? Tamam.
Ver şunu bana. Bak. Esas olan aşıksın bana. Bunu sen de biliyorsun. Hande. Hayır. Esas olan kendini bana bırak. Benden kaçamazsın. Ne kadar inkar etsen de boş.
Kendini bana bırak. Bak bu çok gerçekçi.
Ya sen sabote etmeye mi geldin? Esas olan bir gün bana döneceğini biliyordum. Ben seni sevmeyi hiç bırakmadım Hande. Hiç vazgeçmedim. Hande, bir daha vazgeçmek yok aşkım. Yani burada çocuk kıza sarılıyor. Kızın yani benim gözlerimden yaşlar süzülüyor.
<laughs> Bravo. <laughs>
Ha, Ali neden kafamı karıştırıyorsun ya? Uf, zaten zor ezberliyorum. Şimdi gideceğim oraya, rezil olacağım.
Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yaparsın sen.
İstersen ben okuyabilirim.
Oyuncu musun?
Sayılır. Tabii bir mahsuru yoksa.
Yo gel.
Ay çok sağ ol, seni Allah gönderdi.
O zaman ilk sahneden başlayalım.
Ben de yapıyordum ya.
Önemli bir şey yok. İki kaburgasında hafif ezilme var. Ağrı kesicinin etkisinde. Birazdan kendine gelir. Çok yormayın. Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Aa, doktor bey.
Neden yaptın bunu Savaş? Gözlerini açacaksın biliyorum. Çıkacaksın buradan. Ama yanında ben olmayacağım. Sakın benim burada olduğumu bilme, olur mu? Canım sevgilim. Hadi. Aç gözlerini sevgilim. Canım sevgilim. Canım sevgilim.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Kaza nasıl olmuş acaba?
Arkadaşıyla beraber düşmüşler. Yine beyefendi şanslı.
Yalnız değil miymiş yani?
Arkasında bir bayan varmış. Onun durumu daha kötü. Ameliyata aldılar.
Kimmiş peki ismi ne?
Melisa.
Evet, adı Melisa hastanın.
Melisa mı?
Evet, Melisa.
Onun durumu nasıl peki?
Hayati tehlikesi yok bildiğim kadarıyla. Ameliyattan çıktığı zaman doktoruyla görüşürsünüz.
Ay kıza bir şey olmasa bari. Nazlı.
Ben dışarıda bekleyeceğim.
Nazlı kalbine söz geçir. İkisi de iyi olacak. İyi olmalarını istiyorsun zaten. Melisa'ya da bir şey olmayacak. Olmasın. Ne olur onlara bir şey olmasın lütfen. Lütfen ben yapamam, burada duramam artık.
Hayvansın sen. Duyguların yok senin. Kendinden başka hiçbir şeye önem vermeyen bencil bir yaratıksın. Ben hazır değilim galiba. Ben çok heyecanlandım.
Rahat ol Selin'cim, bu deneme çekimi zaten.
Ya ben kimle oynayacağım?
Benimle.
Doruk Bey başrolümüz. Aynı zamanda filmin yapımcılarından.
Doruk Bey, kusura bakmayın. Ben sizi...
Önemli değil. Hem bence böyle daha doğal oldu.
Doruk Bey Almanya'dan geldi. Bu filmde ortak yapım zaten.
Gerçekten çok memnun oldum.
O zaman başlayalım.
Selin'ciğim, böyle geçsen. Burada dur. Doruk, sen de tam karşısında. Tamam. Hadi bakalım başlayalım.
Tamam.
Kayıt.
Tamam hocam. 3, 2, 1, kayıtta.
Anneciğim, nasılsın?
Neredeyim ben? Ne oldu?
Kaza yapmışsın Savaş. Şu anda hastanedeyiz.
Ya çok korkuttun bizi be, deli oğlan.
İyi misin?
İyiyim ben, iyiyim.
Melisa.
Dur yavaş hareket et, canı yanacak.
Melisa nerede anne?
Melisa şu anda ameliyatta.
Nasıl anne o şu an nasıl?
Oğlum biz de tam olarak bilmiyoruz. Ameliyattan çıkınca öğreneceğiz.
Benim yüzümden düştü. Ben düşürdüm onu.
Oğlum lütfen. Savaş. Savaşçım. Bekle Savaş. Savaş. Savaş oğlum. Oğlum dur artık.
İyi mi Melisa nasıl?
Oğlum sen niye buradasın?
O iyi mi Mert?
Bu sefer gerçekten bunu ona yaptın değil mi?
Kazaydı Mert, kazaydı.
Mert oğlum sakin ol ne olur.
Mert'ciğim, kazaymış işte.
Hadi oğlum odaya gidelim.
Bir dakika anne, bir dur, dur, dur.
Gidin buradan. Gidin!
Ben bir şey yapmadım Mert. Ben bir şey yapmadım, isteyerek olmadı.
Ne işi vardı ablamın seninle? Niye arkandaydı?
Sor uyandığında kendisine sor. Kendi istedi, sor kendisine uyandığında.
Sen niye ayaktasın ha? Bak o içeride yatıyor. Bu sefer gerçekten mi öldürmek istedin onu?
Oğlum bak çok üzgünsün. Ne söylediğini bilmiyorsun.
Mert, yalvarırım konuşma böyle kardeşim. Konuşma.
Savaş'cığım, biz zaten şu anda hiçbir şey yapamayız değil mi? Anca çıkınca öğrenebiliriz durumunu. Hadi gidelim artık.
Git buradan. Git!
Tamam oğlum. Hadi Savaş. Hadi oğlum. Hadi gel.